Köpek mi üstünüze saldırdı?
Köpek var, çok var mı? Benim köpek var, burada var mı, şey var mı? Hepsi burada.
Bulgaristan üzerinden Avrupa ülkelerine yasa dışı yollarla geçmek isteyen Afganistan uyruklu göçmenler her defasında Bulgar ve Yunan unsurları tarafından ölüme terk ediliyor. Bulgar güvenlik güçlerince ayakkabıları alınarak yalın ayak Türkiye'ye itilen Afgan göçmenler yaşadıkları zulmü anlattı. Göçmenler Bulgar güvenlik güçleri tarafından dövüldüklerini, ayakkabılarının alındığını, ayrıca güvenlik güçleri tarafından salınan köpekleri tarafından ısırıldıklarını da iddia ettiler.
Problem var Bulgaristan, benim memleket savaş var abi. Çok savaş var. Benim memleket bir kişi benim burada çalışayım, burada memleket polis benim kapatayım memleket kudurdu. Memleket savaş var, Taliban var Afganistan. Benim çok çok savaş var. Benim bir kişi benim çalışıyor. Benim anne var, baba var, çocuk var. Benim çalışıyor bir kişi yemek lazım, şifara lazım. Benim memleket iş yok. Savaş var. Savaş bilir abi savaş. Benim memleket Taliban var. Benim Türkçe burada çok problem var, İstanbul'da problem var. Benim bir kişi çalışıyorum. 2500 benim var işte. Benim burada İstanbul'da taksi var mı? Taksi, taksi çal.
Bulgar abi böyle şey var, köpek var, köpek böyle böyle çöp var, çöp böyle. Hepsi libas yok. Burada adam var ya bak. Böyle her şey aldım.
Bulgaristan çok zalim var. Vallahi bir daha.
Böyle bak abi bak böyle. Böyle bak. Böyle bak abi. Bu köpek. Bu köpek. Bu köpek. Bulgaristan çok zulüm var abi, köpek bak. Bu köpek hepsi köpek bu bak. Böyle bak. Bu köpek.
Bulgaristan sınırından Selimiye Camii önüne kadar yürüyerek gelen göçmenler İstanbul'a gitmek üzere yola çıktı.